Ayrıca eski kasada Citroen yazısı vardı. Burada bunu kaldırmışlar. Çok daha sade, güzel. Kapı eteklerinde gümüş renkli elips benzeri bir tasarım öğesi vardı. Benim çok hoşuma gitmiyordu bu. Makyajlı kasada ufak ince bir çıta var. Yeni gösterge ekranımız var. Max pakette yedi inç boyutunda, U pakette ise beş inç boyutunda geliyor. Bu ekran komple değişmiş. Ön yüzde yeni Citroen logosu kullanılmış. Eski logo doksanlar iki binlerden kalma logo gibi duruyordu. Daha güzel, dinamik durmuş. Ön panjur eskiden logo odaklıydı. Logo kaplıyordu bu alanı yatay olarak. Şimdi ise daha tasarım odaklı olmuş. Göze daha güzel geliyor. Yalın bir tasarım olmuş. Eski kasada iki parçalı bir far tasarımı vardı. Göze karmaşık geliyordu. Üst gündüz farı iki parçalı, farlar ise dört parçalıydı. Çok karmaşıktı. Yeni farlar ise çok daha sade, yalın, dinamik, göze güzel geliyor. Eski kasanın tamponu çok karmaşık. Bakarken insan yoruluyor. Gri renkli yatay bir çıta var. Onun içinde de kırk beş derece açılı duran perdeler var. Hava menfezleri var. Sis farı çerçevesi gibi gibi aşırı yoğun bir tasarım var. Yeni tasarım ise çok daha şık, sade, göze güzel geliyor. Ön kamera da gelmiş. Park ederken çok kolaylık sağlıyor. Çok iyi olmuş. Alt tarafta ise sis farı mevcut ve viraj aydınlatması olarak da çalışıyor aynı zamanda. on sekiz inç yeni jantlar var. Çift renkli, dinamik duruyor. Araca yakışmış. Eski kasanın jantlarına çok benziyor aslında. Opsiyon olarak Max donanımında siyah tavan ya da açılabilir tavan alınabiliyor. Kapı eteklerinde gümüş renkli elips benzeri bir tasarım öğesi vardı. Benim çok hoşuma gitmiyordu bu. Makyajlı kasada ufak ince bir çıta olarak yapmışlar arka kapıya. Çok daha güzel olmuş bence böyle. Arka tarafta ise üç değişiklik var. Yeni logo yine burada da kullanılmış. Çok daha güzel durmuş. Ayrıca eski kasada Citroen yazısı vardı. Burada bunu kaldırmışlar. Çok daha sade, güzel durmuş bu haliyle. Stoplarda ise şekil değişikliği olmamış. Yeni kasada stop farları karartmalı kullanılmış. Çok daha güzel durmuş eski versiyona göre. Bagaj beş yüz on litre. Bayağı geniş bir bagajı var. Koltuklar yatırıldığında da bin üç yüz altmış litrelik bir hacim oluyor. Elektrikli versiyonda on bir kilowatt A C şarj hızı var ve yüz kilowatt da D C şarj hızı var. D C şarj hızı biraz düşük kalsa da otuz dakikada yüzde yirmiden yüzde seksene şarj edebiliyor. A C'de ise beş buçuk saatte bataryayı tamamen doldurabiliyorsunuz. Kapılarda herhangi bir değişiklik yok. Aynı kapılar. Yine sert malzemeler kullanılmış genelinde. Kol dayama suni deri kaplı ve güzel bir dekor çıtası da kullanılmış. Eski kasanın koltukları biraz garip duruyordu. Elips şeklinde dikiş desenleri vardı. Oturmanın ön kısmında da açık renkli bir kumaş vardı. Makyajlı kasanın koltukları çok daha güzel duruyor. Tek renkli ve dikdörtgen dikiş desenli. Eski kasaya göre çok daha güzel duruyor bence. Koltuk ısıtması yok bu arada. Kol dayama da var yine. İki bardaklık ve telefon tutucu var. Önceki kasada olduğu gibi. Buradan arka kısma erişim de var. Kullanışlı özellik. Citroen en geniş diz mesafesi olduğunu belirtiyor kendi sınıfında. Gerçekten haklılar. Bayağı geniş, ferah hissettiriyor araç. Koltuk arkalarındaki telefon cepleri yeni geldi. Eski kasada yoktu. Yine koltuk arkasında dergilikler var. Hava menfezleri ve bir adet U S B A portu var. Önceki kasada olduğu gibi.
Ön kapıda önceki versiyon ile aynı, herhangi bir değişiklik yapılmamış. Sert plastikler var genelinde. Kol dayama da suni deri kaplı ve geniş bir eşya saklama alanı var. İçerisi kaplı değil. Eski kasadaki koltuklarda yine dikişli elips şekilleri vardı ve açık renkli kumaş kemer yatay olarak konumlandırılmıştı. Ve yine ön tarafında açık renkli bir kumaş vardı. Yeni kasada ise açık renkli kemer U şeklini almış aşağı doğru. Elips şekilleri ise daha ufak dörtgen şekillerini almış ve uçtaki açık renk kumaş kaldırılmış. Çok daha güzel duruyor bence bu haliyle. Elektrikli değil bu arada koltuklar. Direksiyon simidi eski kasa ile aynı. Sadece logo buraya da eklenmiş. Kullanılan suni derinin dokunma hissiyatı güzel. Kulakçıklar da var. Multimedya ekranı on inç boyutunda. Sürücüye dönük bakıyor. Max donanım paketinde H D çözünürlüğe sahip bu ekran. U donanımında ise S D çözünürlüğe sahip olarak geliyor. Yani biraz daha düşük çözünürlüklü. Ufak arayüz değişiklikleri var. Dokunma hissiyatı, ekran hızı, tepkimeleri yeterli. Rahatsızlık veren bir konu yok açıkçası. Kolay okunan, anlaşılır bir arayüzü var. Kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto da var. Yeni gösterge ekranımız var. Max pakette yedi inç boyutunda, U pakette ise beş inç boyutunda geliyor. Bu ekran komple değişmiş. Arayüz tasarımı eski kasaya göre çok daha iyi olmuş. Göze daha güzel geliyor. Head-up display de var. Ayrı bir camı var, ona yansıtılıyor. Bence direkt araç camına yansıtılsa çok daha iyi olurdu. Hız ve trafik uyarıları gibi temel bilgiler yansıtılıyor. Kullanışlı bir özellik bence. Ayrı bir klima kontrol ünitesi olmasını ben seviyorum. Kolay kullanımlı oluyor. Kablosuz şarj alanı da mevcut. Soğutma fonksiyonu yok. Güzel bir saklama alanı var. Raf şeklinde. Alt kata telefon gibi şeyler konulabilir. Çok kullanışlı olmuş. Çok beğendim. Deseni ve kalite hissiyatı da çok güzel. Sürgülü kapakları ben çok seviyorum. Burada iki adet bardaklık var. Adaptif değil. Vites seçici ve elektromekanik park tuşu ise Stellantis grubunun ortak parçaları. Güzel, kaliteli tuşlar. Kol dayama suni deri kaplı. Kalite hissiyatı güzel. İleri geri kaydırılabiliyor. Alt tarafında da ufak bir eşya saklama alanı mevcut. Eşya saklama alanında büyük değişiklikler var. Eski kasada burada çok kullanışlı bir tablet tutucu vardı ve hemen altında da ufak bir çekmeceli eşya saklama alanı vardı. Benim çok hoşuma gitmişti. Yeni kasada bunları kaldırmışlar. Torpido eski kasa ile aynı. Bayağı büyük bir torpido. Aydınlatma ve kaplama yok maalesef. Max donanımında araçta adaptif hız sabitleyici, otoyol sürüş asistanı, uzun far asistanı, kör nokta uyarı sistemi ve anahtarsız giriş çalıştırma sistemi U donanımına ekstra olarak geliyor. U ve Max donanım farklarını videonun sonuna ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Elektrikli versiyonda elli dört kilovatlık bir batarya var, lityum iyon. yüz elli altı beygir ve iki yüz altmış Newton metre torku var. Önden çekişli. Maksimum hızı yüz elli kilometre. sıfır yüz hızlanması ise dokuz nokta üç saniye. Menzil değerleri ise dört yüz on yedi kilometre ortalama menzile sahip. Sadece şehir içinde kullanılırsa beş yüz elli kilometreye vardığını söylüyor Citroen. Tabi bunları gerçek hayatta yakalamak biraz zor. Ön ve arkalarda disk frenler mevcut. Önde bağımsız MacPherson süspansiyonlar var. Arkalarda ise hidrolik destekli Citroen tasarımlı bir süspansiyon sistemi var. Torsiyon çubuğuna göre çok daha konforlu sürüşler sağlayabiliyor. İçten yanmalı tek seçenek var. bir nokta iki litrelik benzinli üç silindirli yüz otuz beygir ve iki yüz otuz Newton metre Torklu Stellantis grubuna ait bildiğimiz motor var. Ayrıca yurt dışında hibrit versiyon da var ama Türkiye'ye gelmiyor şu anda. sekiz ileri tork konvertörlü şanzıman ile kombinlenmiş. Stellantis grubunun şanzımanı bildiğimiz başarılı bir şanzıman. Benzinli motorun sıfır yüzü ise on nokta dokuz saniye. Son hızı ise iki yüz kilometre bölü saat. Evet arkadaşlar, makyajlı Citroen C dört X videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.